Ne güzel ses.
Mustafa Alpaydın hocamızın yazmış olduğu bu şiiri sizlere seslendireceğim. Saygılarımla. Biz böyle yaşardık. Havuçlu bir evde dede evimiz. Asmada kuş gezer, yerde kedimiz. Her gün artar, eksilmezdi neşemiz. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Güm güm vurulurdu kapı tokmağı. Misafirsiz olmaz sevgi yumağı. Sokakta oynardık çellik çomağı. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Bayram yaklaştıkça günü sayardık. Bahçede saklambaç, seksek oynardık. Sofrada birlikte yerdik, doyardık. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Duvara asılı yanardı çıra. Ocağın üstünde kaynardı mırra. Daha sonra corra gelirdi sıra. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Akşam olur, yerler mühürlenirdi. Ninem bize gece haket söylerdi. Devamı yarına kalmıştır derdi. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Gönlümüz şen idi, kafamız rahat. Altın bilezikti, kolda zanaat. Gün boyu yoruldun, et istirahat. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Ağzımız yanınca direk sayardık. Frenk mangalında kömür kayardık. Kapı kanadına çengel dayardık. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Kara kışta bazen karlar yağardı. Millet erken kalkar, damı loğlardı. O günler ömrümde tatlı çağlardı. Biz böyle yaşardık Serhat Kilis'te. Saygılarımla.